Gel. Koş. Evet.
İşte öyle yapma. Öyle kafası vurulur mu? Güneş. Acaba ne yapıyor? Şşt, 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 şşt. Şşt, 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 şşt. Şşt. Vay. Vay. Tamam tamam, o kibar ellerin yerin bakayım senin. Bozdun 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 lan. Şşt. Güneş, Güneş. Amcan haydi. Haydi bakalım hadi.
Öp öp. Öp amcanı.
Başardık. Ha. Güneş başardık. Pıtı pıtı pıtı. Tamam kalkayım ya, kalkayım. Of.
Sen çektin kaç basın. Allah Allah.
Gel. Gel.
Çok yaşa. Çok yaşa kızım. Çok
Çok şükür de yarabbi.
Şükür. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Allah razı olsun kızım.
Yıkamaya gerek
Allah tuttuğun altın etsin.
Bir oturdu. Kokuttu. De, amcası. Amca de.
Amca.
Öp bakayım amcanı, öp öp. Öp öp. Güneş öp hadi amcanı. Öp kızım. Gel.
Kızım.
Farklı uyandırma yöntemi. Ulan gözümü soktu gene ya. Yatak canavarı. Yatak canavarı yatağı alır.
Ne diyor amca kızım? Ham ham ham. Allah Allah.
Yuuu.
Etmen iyiydi. Hayret saat gibi bu çocuk kız. Güven.
Saat kaç?
Onu çeyrek.
Onu çeyrek geliyorum. 9.30 diye tam.
9.30 hayret çocuğa. Kuşlar mumu veriyor. Onu veriyorduk ya önden. Kuşlara mumu veriyor. Ne o kızım? Güneş. Doydum gari. Fakat çorabını çıkart. Allah'ım yarabbim. Nereye attın yani abin gibi. İlla o tek ayak çıkıyor. Güneş hani ayakları? Bak onu çıkaracak bak bak bak. Bak. Hayret kızım.
Oh, çıkardı vallahi.
Becerdi. Hadi kızım hadi. Hadi kızım hadi. Hani ayakları? Hani ayakların kızım? Hani ayakları? Hani ayakları bunun? Çorapsız dolaşacak vallahi. Gel. Gel yiyelim. Gel yiyelim kızım. Aa, doymuş gari. <laughs> Gel yiyelim kızım. Gel yiyelim kızım. Hı? Güneş. Güneş. Al bak. Güneş bak.
Allah Allah. Bak bak Güneş bak. Bak. Aha. Evrenin var da. Daya yaptık. Aynı şeyi yapıp olduk gene. Yatıp orada. Bak bak bakışını bak sen. Dayandı da. Cıbı cıbı ediyor kızım. Bak sen, bak sen. Güneş, güneş hadi gol de.
Evet, şimdi balonla balonla oynuyoruz.
Gol de kızım, gol de, gol de. Hadi at, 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 top at, top at. Top at, at abiye. Abiye at hadi topa.
Hadi bakalım.
At, at topa ayağınla at, ayağınla, ayağınla, ayağınla.
Hadi. Dedesi.
Saat al, bir saat kafayı. O nereden aklın geldi?
Gol! Gol.
O ellenmez, o ellenmez. O ellenmez kızım. Amca döve eh der amca kızım.
Hadi bakalım yavaş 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 bak.
O alınmaz o.
Hadi. Tamam. Nereye bakıyorsun sen şimdi?
Güneş, güneş.
Top oyunu bak.
Abisi gibi hemen saat öğrenmeyecek yalın bir yerde.
<laughs> O nasıl alınacak kızım? O nereden alın geldi?
Hangisi?
Saat nereden al?
Saat alacakmış.
Saat alacakmış. O alınmaz diyor bak abi. O alınmaz kızım. Bu çeşit bu da.
O zaman ben hareketlerini izleyeyim.
Tamam kızım.
Hadi ver gel.
O aldım canım saat o ya.
Ver gari kardeşim ver. Al de balon oyunu de al de.
Almaz. Hayır. Amca kızıyor amca. Amca kızıyor. Amcası. Oo, oo. Gol.
Hiç yere düşürmeyeceğim. Yemin ederim hiç yere düşürmeyeceğim.
Bak amca nasıl, abi nasıl bak hava yatıyor bak. Attı attı attı. Oo diyor bak amca abi. Aa, Aferin benim oğluma.
Aa, düştü mü?
Hayır.
Düşmedi. Hadi bakalım hadi.
Aferin, aferin, aferin oğluma. Kafayı taktı gari ona. O ellenmez. Amca, amcanın o amcanın. Amca de.
Düşmedi ki. Düşmedi.
Döver bize. Güneş. Güneş. Güneşte. Kızıyorum ama.
Hiç düşürmedim bak. Hiç.
Kızıyorum ama güneş. Kızıyorum ama. Çok kızıyorum.
Hiç düşürmedim lan.
Çok çok kızıyorum ama.
Ben hiç düşürmem ki.
Tabi bu arada ampul sallanıyor.
Demedi.
Hadi. Hadi kardeş kardeşim ve kardeşim.
Hayır. Hayır, kızıyorum ama güneş.
Al, al canım de. Dur bakalım ne çık.
Kızıyorum ama. Çok kızıyorum.
Ver bakalım. Ver bakalım ne çık. Balonu patlatıversin bir yol.
Kafaya saati dalmış.
Bu ben beni patlatacağım dur.
Şşt, hayır. Ağlar ya o zaman.
Patlatma oğlum. Patladı mı kendi oynuyor o ya.
Nereden bulacağız bir daha? Ta denizde gidersin galiba okyanma için.
Burada var.
Onlar da var.
Ha?
Yanından yok ki aynısından.
Var. Ay bir daha.
Hayır güneş, kızıyorum ama. Kızıyorum güneş sana.
A101'de bir tane vermezler ki. 100 tane vardır orada. Paketinden vardır.
Güneş.
O zaman bir sürü paket ne alacağız biz?
Kızıyorum ama.
Ha, al, al Güneş al.
Benim.
Güneş.
Amca kızıyor amca.
Hadi Güneş, Güneş, Güneş hadi. Hadi kızım. Balon oyna balon. Balon, balon, balon. Balon.
Güneş.
O yine daha. Kafayı şey taktı da.
O, hareket ettiğini ha, gördü herhalde onu.
Ama abisine abi geliyor geliyor abisi geliyor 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 geliyor.
İlk defa gördü onu.
Gel. Bağırın canım.
Oğlum bağırırım ya. Niye bağırıyorsun ki kardeşin ya?
Gel buraya. Ha, abisi yattı.
Güneş.
Allah.
Tepeme çık tepeme.
Hadi buraya çık de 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 hadi. Hadi de de de. Hadi. Hadi hadi orada yatıyor. De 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 de. Ağır mı oğlum?
Gördün mü ya? Ekmek yemediğin için canın yok hiç.
De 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 de. Kalkın kızım. Zaten işe abi. O tutup var işesinde. Aman aman.
İşte aman ha. Düşme, ha bak arkası üstü gidiyordu.
Tutup ama. Bakar bak genç çıkar. Allah'ım çocuklar.
Güneş ben.
Çorap çıkarmış esi bunlardan.
Bir de yapın. De. De. De.
Tamam hadi gari. <clears throat>
İzliyorum.
Kapattım gari, kapattım. Hadi kapattım. Hadi balon oyunu kızım.
Orada olmaz burada.
Bak bak balona balon.
Ha balonu aldım.
Elim hiç elim yok. Elim yok. Ne için bu kadar? Yuh, çocuğuma.
Oha. Oha. O. Anne sen sürükle, ben bu topun üstüne yatayım.
He babaanne.
Ben sürükle.
Neye? Neydi neydi?
Oha. Canına. Ah. Öldüreceğim.
Dur gözünü kaçırıyorum bak. Gözünü kaçırıyordun Evren. <laughs> Araya de, araya de. Kısılıp gidiyor bu kız.
Al ya.
Araya de.
Tamam kapattık. Bitti mi balon işi?
Bakar abisine bakıyor, bakar. Bakar, bakar. Kaçış. <laughs> Kaçış var. Allah Allah yakaladık. Dur ona oraya işem kafasını bak Evren. He, tehlikeli.
Güneş.
Evet.
Vuruyorum.
Evren dikkat et ya. Bak o sehpanın üstünde olsun. Bak. Hayvanlık yapıyorsun ha.
Çok berbatsın Evren ya. Bak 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 bak.
O tarafa bak, orası tehlikeli. Çok tehlikeli yerisi.
Ya Rabbim. Ya Resulallah. Söyle.
Heh, gel kızım gel. Gel al. Al kızım bakın al al. Abo. Allah ayakları bunun küçük ayakları varmış bunun.
Hadi tek bir yap beni.
Gıdık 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 gıdık.
Tek bir yerler.
Aa, ben ısır bak ayaklarına. Ayağını ısır bak.
Al al. Küçük hakkında.
Yetti mi?
Ve abi ve çabuk.
Güneş bitti mi? Bay bay de hadi. Bay bay.
Öpücük ver.
Bay bay. Hadi kapattık.
Ya.
Evren sen de tekrar oyunlarda buluşmak üzere. Hadi. Evren.
Uçacak çıkacak gari.
Patlatacak şimdi. Hayır. Evren bak patlas karışmam.
Gel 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 gel. Gel gel acıdı gel.
<clears throat> Tamam, balon savaşları bitmiş durumda.
Baba bitti bitti.